Kur'an'da Allah'a inanmamanın cezası var mı? Dostlarım, İslam dini geçmişten bugüne durmadan yeni kurallar türetmiştir. Yalnız ne hikmettir ki bu kuralların neredeyse yüzde doksanı peygamber öldükten sonra türemiştir. Bilmiyorum siz de farkında mısınız ama sanki günden güne yeni dini kurallar gün yüzüne çıkıyor. Ve bu kuralların temeli sorulduğunda ise herkes tek bir çıkış yoluna gidiyor. O çıkış yolu ne yazık ki hadisler. Artık o kadar çok hadis mevzusu dönüyor ki her savunulan konuya şu hadis şöyle diyor, bu hadis böyle diyor şeklinde cevaplar veriliyor. Dostlarım, ben dindar bir adam değilim lakin dindar bir adam olsaydım inandığım kutsal kitaba bağlı kalır, ağızdan ağza dolaşan hadis mevzularından olabildiğince uzak kalırdım. Çünkü hadis dediğimiz şey aslında bir söylentiden öte değil. Kendi dininde hadislerden ilerlersen, Kur'an'ın sana anlattığı birçok şeyden feragat etmen gerekir. Ben bunlardan hepsini anlatmayacağım. Sadece tek bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki insanlar kendilerince dinlerini korumaya çalışırlar. Bazen bu koruma içgüdüsüyle kendi dininin ona emrettiği şeylerin de oldukça dışına çıkabilirler. Örneğin birisi karşınıza geçip İslam'ı inkar ederse, Allah'ı inkar ederse, hatta ona şirk koşarsa ne yapardınız? Eminim birçoğunuz ona haddini bildirmek istediğini söylerdi. Hatta ileri gidip bu insanların canını almaya hevesli bazı kimseler de olabilir. Buna eminim. Peki, inandığın kutsal kitap bazı şeylerde ne yapman gerektiğini sana bildirmiş. O halde söyle bana. İnandığın kitapta Allah'a inanmamanın, hatta ona şirk koşmanın cezası nedir? Dostlarım, çok düşünmeyin çünkü kutsal kitapta bunun bir cezası yok. Kur'an'da zina veya hırsızlık gibi başka insanlara zarar verdiğin şeylerin cezası pek tabii ki var. Lakin Kur'an'ın hiçbir yerinde dinsizliğe, Allahsızlığa ya da şirke siz diğer insanların kesebileceği bir ceza yok. Aslında burada ince bir nokta var. Bakın ince diyorum çünkü bunu anlamadan sayısız yorum yazan insan olacak. O yüzden tekrar söylüyorum. Kur'an'da bu saydıklarıma siz insanların verebileceği bir ceza yok. Çünkü inanmayan insanların diğer insanlara bir zararı yok.
Aksine İslam'da inanmayan, hatta hakaret eden insana senin kucak açarak yaklaşmandan bahsedilir. Peygamberini örnek alacaksan bu şekilde örnek almanı isterim. Çünkü İslam'da inanmayan insanın inanması için son nefesine kadar süreceği koca bir hayat vardır. Sen ne o cezayı ne de o nefesi kesebilecek bir varlık değilsin. Etrafında inanmayan bir insan olduğu vakit senin tek bir görevin var. Onu inandırmak için çabalamak, onu etkilemek ve sabırla ona anlatmak. Yani dostlarım, Kur'an'da sadece toplumsal sorunlarla diğer insanlara zarar veren uygulamaların siz insanlarca kesilecek cezalarından bahsedilir. Diğer konular ise sizi aşar. Çünkü Allah hiçbir sözünde bana inanmayana bunu yapın, bana şirk koşana şunu yapın, bana hakaret edene ise şunu yapın demedi. Ama insanlar bunu yine anlamadı. Ben bunları anlatırken İslam'ın içinden bir insanın bakış açısıyla anlattım. Kendim bu inanca sahip olmasam da inanan insanların doğru inanmasını isterim. Çünkü ne yazık ki dünyamızı karanlığa iten şeylerin başında bir şeyleri doğru bilmemek geliyor. Özümüzde iyi bir insan olmayı başarabilirsek karanlığa yenik düşmeyeceğiz. İyi bir insan olmak içinse bir dine ya da kutsal kitaba ihtiyacımız hiçbir zaman olmadı. Dostlarım, tek din iyi bir insan olmaktır. Rehberin olacak bir kitap arıyorsan da o kitap senin kendi vicdanındır. Hoşça kalın.